Asrın Müslüman olsa dahi günah işleyenin devletin ceza vermesi liberteryenizme ters değil mi? Belirtilen günahları işlemem hukuki sürecin bunu sabitlemesi durumunda söz konusu cezalara tabi olacağımı taahhüt ederim. Kardeş bak, yazdık imzaladık değil mi? Sözleşme imzaladık. Benim bedenim, benim vücudum, benim mülkiyetim. Ben imza kendi isteğimle, kendi rızamla seni de ırgalamıyor. Müslüman olmak bu demek. Tamam, Müslüman olmak bu demek. Bunu yapıyorsun, bunu yapıp da Müslüman oluyorsun zaten. Seni ırgalamıyor. İnsanın kendi şahsi kanaati. Tamam. Çelişen hiçbir şey yok. Bunu imzalayıp girmiş oluyorsun zaten. Yoksa kimse ırgalamıyor senin şeyini. Zor bir şey değil, anlaması zor bir şey değil. Çok basit bir şey. Anlamamak istediği için insanlar anlamıyor. Başka bir şey değil yani.